Önemliydi. Şimdi Avrupa Birliği Rusya ve Ukrayna üzerinden kendisinin ihtiyacı olan enerjiyi istikrarlı bir şekilde karşılayamayacağını aslında görmüş oldu. Onarılamayacak şekilde zedelenmiş bir ilişki var. Ben bu ilişkinin öyle 3 yılda 5 yılda Rusya ve Ukrayna üzerinden Avrupa Birliği ile düzelebileceğine inanmıyorum. Zaten çok ciddi bir güven kaybı var. Zaten Amerika Birleşik Devletleri de bunu istemiyor. Ambargolar var. Onun için orası aslında biraz benzetmekte tam hata olabilir ama Doğu Akdeniz'de oluşan o siyasi kördüğüm ki Türkiye bunu çözmek için çok uğraşıyor. Aslında şu anda bir benzeri ve hatta katmerlisi şu anda Rusya ve Avrupa Birliği arasında oluşmuş durumda. Bu durumda Avrupa Birliği'nin enerjinin çıktığı tüm topraklara karasal anlamda ulaşım sağlayabileceği ve istikrarlı bir şekilde ulaşım sağlayabileceği tek kapı Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları olmuş oluyor.